Yeni aracımız Ford Focus iki bin on yedi Titanium paket. Aracımız standart yazılımda. Uygulamalarımızı kurduk. E, aracımızda çalışır hale getirdik. Kısacası size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi standart Focus'un ekranı. Android Auto'ya giriyoruz. <clears throat> üç adet yazılımımız. Hatta dört adet diyelim. Bir de performans monitör ekledik. Şu şekilde onu da göstereyim hızlıca. Buna bastığınız zaman arabanın akü bilgileri, devir saati gibi önemli bilgileri de bu ekrandan görüntüleyebiliyorsunuz. Bu da farklı bir program. Bunun dışında multimedya olarak, e, AcaMedya uygulamamıza girdik. Burada daha önceden içine atmış olduğumuz müzikler var, klipler var, filmler var. Onları izleyebiliriz. Rastgele hemen bir tane video açalım.
Döneceğim sevgilim ben şimdi, merak etme, tamam.
Çabuk gel, tamam mı?
Tamam aşkım. Tamam hadi. Tamam mı?
Gördüğünüz gibi hemen açılır.
Seni çok seviyorum.
Hızlı bir şekilde takılmadan, düzgün bir şekilde oynar.
Hemen geleceğim ben.
İleri geri istediğiniz gibi götürebilirsiniz. Anında geçişler yapar. Gördüğünüz gibi.
Öyle mi? Öldü mü benim babam? Çok teşekkür ederim bunu hatırlattığın için. İstemiyorum işte.
Gördüğünüz gibi tam ekran olarak çalışmaktadır. Bu telefonunuza atacağınız videolar, klipler, mü-, müzik klipleri, onları rahatlıca oynatabileceğiniz bir bölümdür. Diğer özellikler olarak şöyle sırasıyla göstereyim. Bir YouTube ekranımız var. Buradan YouTube videolarını arattırabilirsiniz veyahut da hazır videoları direkt seyredebilirsiniz. Videolar, e, çalışırken gelen reklamları otomatik atlatır. Şuradan hemen bir video açalım rastgele. Şu an videoya reklam geldi. Otomatik sistemimizi atlattı. Yeni bir reklam atarlarsa onu da otomatik atlatacak. Bu internet hızınız hızlıysa hiç reklamı görmezsiniz. Direkt geçiş yapar.
Like a super fight. eighty kilograms and more. The big guy from Germany. He have wife, wife lives in Saint Petersburg in Russia. Look him.
Durdurduk. Geri yapıyoruz. Bunun dışında dediğim gibi içerisinde normal tabletinizde, telefonunuzda, bilgisayarınızda YouTube nasılsa aynı şekilde bütün videoları buradan görüntüleyebilirsiniz. Arattırma yapabilirsiniz. Bunun dışında hemen şöyle bir web browser özelliğimiz var. Bildiğimiz Google ekranı. Daha önce doğrulama yaptığımız için buraya gelmiş. Tekrar ana menüsüne dönelim. Gördüğünüz gibi Google Chrome. Buradan istediğiniz gibi aratabilir. İstediğiniz search'ı yapabilirsiniz internette. Bunun dışında şöyle bir, e, T V menümüz var. <clears throat> Burada, e, içerisinde yüzlerce, binlerce kanalın olduğu bir I P T V sistemi var. Türk spordan tutun, yabancı spordan, belgesel kanallarından, sinema kanallarından, Netflix'lere, Bein Sport'lara her türlü kanala ulaşabilirsiniz. Örneğin sırasıyla bir bakalım spor kanalına bak. Evet, buradan hemen Bein Sport'umuzu açıyoruz. Beşiktaş maçının özeti herhalde şu an gördüğümüz. Gördüğünüz gibi tam ekran olarak Beşiktaş maçının özetini izliyoruz.
Oyuncu değişikliği
Canlı T V kanalıdır bu.
az sonra gerçekleşecek.
Anında açılır. Şu şekilde durduralım. Başka ne kanallarımız var? Sırasıyla bakalım. Ulusal kanallara bakalım. Ulusal kanallardan şöyle logolarıyla da görebiliriz. Mesela Kanal D, Kanal D'ye bakalım hemen. <clears throat>
Yok. Sen niye durup dururken bunları soruyorsun?
Gördüğünüz gibi hiç takılmaz. Canlı T V kanallarını bile hızlı bir şekilde izleyebilirsiniz. Bir sonraki kanala bakalım. Show T V.
Şüphelerini kendin çektin üstüne. Sizinle uğraşılmaz kızım. Siz öyle bir uyanıksınız.
Bir sonraki kanal
Paylaşacaktım. E siz gitmişsiniz. Al benimle fotoğraflar paylaşmışsınız.
Star T V.
Al beni denince her on kişiden dokuzunun aklına Ülker Al Beni geliyor.
Durdurduk. Ee, bunun dışında dediğim gibi bir sürü ücretli uygulamaların olduğu kanallar da var bunun içerisinde. Amazon Prime, e, sırasıyla Apple T V, BluTv, Exxen T V, Netflix. Aklınıza gelebilecek bütün kanallar, D-Smart, e, Disney Plus. Mesela Exxen'den bir şey açalım. Sesli Güldüm diye bir program. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen anında oynamakta. Hemen bakalım başka ne var. Buradan şu şekilde de liste halinde de görebiliriz. Bir tane de Netflix'ten bir şeye bakalım. <clears throat> Gain T V de var bu arada. Listemiz şöyle kalır. Netflix'ten bakalım bu neymiş.
Merhaba, eğlenceniz geldi.
Ah Katie.
Evet, gördüğünüz gibi paralı kanalları da buradan ücretsiz bir şekilde seyredebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunların dışında neler yapabiliriz? Hemen kısaca gösterelim. Şöyle bir aktarıcı diye bir programımız var. Aktarıcıya bastığımız zaman bu telefonumuzun ekranını birebir araca yansıtmaya yarayan bir program. Araca telefonumuzun ekranı birebir gelecek arkadaşlar. Telefonumuzda kendimize özel programlar varsa bunları da buradan görüntüleyebiliyoruz. Birebir telefonunuzda search yapabiliyorsunuz. Telefonunuzun içindeki uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Ne olabilir mesela? Bende yine bir T V Go diye bir I P T V oynatıcı var. Bunu da aynı şekilde buradan direkt oynatabiliyoruz. Hesap güncellemesini aldıktan sonra aktif hale gelecektir. Buradan filmleri, dizileri seyretmek biraz daha kolay olabiliyor bazen. Bunun menüsü bana biraz basit geliyor. Şimdi onu da kısaca bir inceleyeceğiz güncellemelerini aldıktan sonra. <clears throat> Bu bir sefer güncellemeyi aldıktan sonra bekletmez arkadaşlar. Ben uzun zamandır kullanmadığım için güncelleme almamıştım. AcaMedya'nın kendi I P T V sistemini kullanıyorum. O da hızlı bir şekilde çalışmakta. O güncellemesini yaparken bunun dışında neler yapabiliriz onlara bakalım. Mesela Instagram'ımızı açacağız. Hemen Instagram'ımızı bulalım. Instagram'ı bulduk.
Gördüğünüz gibi Instagram birebir ekranımıza geldi. Aynı şekilde telefonumuzdaki search gibi ekranımızda görüntüleyebiliyoruz. Başka ne açabiliriz? Mesela ne açalım? Sahibinden nokta com uygulaması var. Onu buradan açabiliriz. Bastık. Aynı şekilde sahibinden nokta com da buraya geldi arkadaşlar. İstediğimiz gibi aratma yapabiliriz buradan da. I P T V'mize bir daha bakalım, güncellemesi gelmiş mi? Evet arkadaşlar, bunda da aynı şekilde öyle seç izle bölümü var. Buradan filmleri, videoları, klipleri buradan da izleyebiliyoruz. Mesela neymiş? Netflix diyor. Netflix'teki içerikler. Hatta şöyle aksiyon varmış, ona bir bakalım. Filmlerin küçük logoları, fragmanları, I M D B puanlarını da gösteren detaylı bir yer. Buradan hemen rastgele bir tane film açmak istiyorum. Neymiş? Hangover. Oynat diyorum. Biraz sesini açalım. Zannedersem daha ses başlamadı. Gördüğünüz gibi hemen bir Netflix filmini anında açmakta arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde aracınızda seyahat halinde yanınızdaki arkadaşlarınızla seyrettirebilirsiniz. Kendinizde bir şeyler beklerken istediğiniz içeriği seyredebilirsiniz. Siz de bu tarz uygulamaları edinmek istiyorsanız bize iletişim bilgilerimizden ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
İhanet Antlaşması'nda. Her polisçi ayaklanmalara karşı bir ceza olarak haraç olarak adlandırılan on iki ila on sekiz yaşları aralarındaki evlatlarını vermek zorundadır.
Antalya ve İstanbul'da yüz yüze kurulum yapmaktayız. Bunun dışındaki şehirlerde ise uzaktan kurulum yapabilmekteyiz.
Bu araçlar Kapitol'ün himayesine teslim edilmelidir.
Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.
Daha sonra da bu araçlar.